Evet, yeniden birlikteyiz sevgili dostlar. Bu kez e, Baskonia deplasmanındaki Fenerbahçe Beko'nun e, maçının ardından e, yayına giriyoruz. Son artık nokta yedi saniye serbest atışlar kullanıyor Baskonia. E, çok iyi başladığımız bir maçta seksen altı altmış sekiz mağlup oluyoruz ve hemen ben pası e, atıyorum. O sırada da e, altyazıları hazırlamaya çalışıyorum bir taraftan da. E, Gökhan, senle başlayalım bu sefer. Hocama biraz e, zaman tanıyalım, biraz e, nefeslenme fırsatı verelim.
<laughs>
Murat Esen de iyi akşamlar demiş.
Evet.
Tekrar iyi akşamlar Murat Esen. Uzak yol kaptanımız bizim sevgili dostumuz. E, kim bilir şimdi nerelerdedir, bizi nereden izliyor bilemiyorum.
Evet. E, iyi akşamlar tekrar Murat Hocam, Melih.
Evet Gökhan.
E, şimdi bu akşam gözlemlediğim en önemli detay Fenerbahçe cephesinde Barcelona maçında açığa çıkan özgüven kaybının devam ediyor oluşuydu bütün takım e, genelinde. Yani e, bu üç sayı yüzdesi, üç sayı çizgisinin gerisinden yüzdelere baktığımızda da bunun yansımasını görebiliyoruz. Ee,
Hı hı.
yani birçok parametrede ama mesela üçüncü çeyreğin ortasında işte Kenan'ın oyuna girdikten sonra kazandığı ivme Fenerbahçe'nin önemliydi. E, momentumu ele geçirdiği süreç de bu e, Kenan'ın oyunda olduğu süreçti zaten. E, bu da sürpriz bir gelişmeydi aslında Fenerbahçe için. Yani e, ilk kez bu sezon EuroLeague'de böylesine süre alan bir oyuncu. E, verimli de oldu Kenan ama devamında rotasyon devreye girince ki zaten senin de az önce söylediğin gibi maçın başında da Fenerbahçe iyi bir başlangıç yapmıştı.
Hı hı.
Ondan sonra ne zaman rotasyon devreye girdi, kenardan gelen oyuncuların e, bir şey üretemediği süreçte Fenerbahçe geriye düştü. Rebound az önceki Efes maçında da söylemiştik. Bu maç için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Özellikle reboundlarda yarattığı fark Baskonya'nın ve geçiş hücumlarından ürettiği sayılar ki onlar da bugün gerçekten çok yüzdeli oynadılar. Yani hemen tekrar bir göz atayım. yirmi sekizde on iki üç sayı yüzdesi. Aslında Baskonya'nın e, alışık olduğumuz düzeni çerçevesinde bulduğu sayılardı çoğu. E, ama dikkat çekici bir nokta, yani Fenerbahçe tıpkı Barcelona maçında verdiği gibi rakibine yani üç dört pasta boşu buldu Baskonia ve çok boş atışlardan üretti bu sayıları. Sıkıntı bence zaten burada. Yani Fenerbahçe savunması belli periyotlarda, işte üçüncü çeyrekte bir dönem e, savunmada ray, e, işleri rayına oturttuğunda hücumu da açabiliyor ama savunma yapmadığı zaman, ki maçın büyük bölümünde yine bu e, sıkıntı söz konusuydu. Savunma yapmadığında da son derece sıradan bir takım görünümüne bürünüyor. E, ben Kokoşkov'un hala e, kimden nasıl verebileceğine dair sabit bir veriye sahip olduğunu sanmıyorum. Yani bu akşam bu e, kafamda netleşti. Hani oyunun akışına göre de bir e, çizgi belirlemiyor kafasında, belirleyemiyor daha doğrusu. Hani çok doğaçlama ilerliyor işler. Yani bazı hücumlarını gözlemledim Fenerbahçe'nin. Yani e, iki pas yapamadan top kaybıyla sonuçlanan o kadar çok hücumu var ki. Yani bir Arap saçı gibi. Yani e, çözmekte bile zorlanıyorum. Bilmiyorum Murat Hocam ne der?
Ee, ben şöyle şöyle düşünüyorum.
Evet hocam.
Ee, biraz e, YouTube tarafından da arkadaşlara e, hoş geldiniz dedim bu arada. Ee, benim açıkçası e, dikkatimi çeken bu maçta e, Gökhan e, özgüven e, sorunun devam ettiğini söylüyor. E, ben kırıl, ben de buna katılıyorum. Hani başka kelimeyle kırılma anlarında e, direnç koyamıyorlar. E, bunda Gökhan'ın dediği şeyde takım olarak neyi iyi yaptıkları, zor anlarda neyin arkasına sığınacaklarını daha tam kestiremediler. Ve burada geçen hafta e, şundan bahsetmiştik. E, sahada aslında e, lider anlamında, yani koçun sağ kolu e, olabilecek bir oyuncuyu henüz ortaya çıkartamadılar. Bunun da sıkıntısını hep beraber yaşıyorlar. E, ben biraz da Baskonia tarafından bakmak istiyorum. E, özellikle ikinci çeyrekte, e, birinci çeyreğin sonu ve ikinci çeyrekte o kadar az pick and roll oynadılar ki e, ben benim çok dikkatimi çekti. E, bir EuroLeague maçında bu kadar az pick and roll oynayıp topsuz adama perdeme, perdeleme yapan takım çok az şahit olmuştum. E, aslında e, Baskonia e, bench'inde bir tane Türk asistan koç var, e, biliyorsunuz diye düşünüyorum. Murat Bilge e, Beşiktaş'tayken e, koçun e, Ivanovic'in e, asistan koçuydu ve e, çok önemli bir hamle yaptı Ivanovic Türk antrenörleri adına da. Murat Bilge'yi de yanında götürdü. E, keşke yani vakti olsa da bağlansa ve ona şunu sorsam, e, bu topsuz adama yapılan perdelemeler, yani off pick dediğimiz e, terminolojide bu bir strateji miydi Fenerbahçe Beko maçına özel olarak, yoksa e, oyunların içerisinde bu kadar çok sık şekilde e, pick and roll'dan uzak oynuyorlar mı? E, bunu öğrenmek isterdim açıkçası. Herhalde yarın sabaha kalacak bu. E, ama üçüncü ve dördüncü çeyrekte nispeten biraz daha pick and roll oynadılar. E, Baskonia ile Fenerbahçe Beko'nun arasında bir defa e, şey farkı da vardı. Yani oyunu yönlendiren oyuncular Baskonya'da daha fazlaydı ve daha az dribling yaparak e, oyunu sağdan sola, topu sağdan sola çevirip Fenerbahçe savunmasını sav- savrulmayı e, başarıyorlardı. Belki te- teknik bir terminoloji olacak ama close out'a, yani yakınlaşma savunmasını kolay hücum ettiler. E, bunu başardılar. Yani hiç yere vurmadan yapılan asistler vardı. E, bu benim basketbol oyunu açısından çok hoşuma gitti. Yani teknik gözle baktığımda. E, biraz hani farklı şeylerden de söz etmek istedim ama Gökhan'la kırılma anında özellikle e, özgüveninin altını çizdi. Kırıl, kırılma anında e, liderlik koyacak oyuncuyu bulamadıklarını düşünüyorum ben. Öbür tarafta da Alex Peters, e, Kokoşkov, Alex Peters'ın pick and pop'larını hiçbir çözüm üretemedi Ufuk Nokay, ama pick and pop'ın dışında da o kadar e, güzel buldular ki özellikle Henry e, sıcak eli o kadar çok buldu ki e, sadece pick and pop'tan sayı atmadı Alex Peters. E, günündeydi. Biz böyle e, gününde olabilecek bir eli ısıtamadık açıkçası. Fenerbahçe Beko bunu ısıtamadığını düşünüyorum. E, ben hani bu şekilde maçın özetini yapmış olayım kendi adıma.
Peki, e, her ikinize de e, sormak istiyorum sevgili dostlarımıza, yani e, bizi izleyen sevgili seyircilerimize şöyle bir e, bakacak olursak, tabii e, biraz da taraftar psikolojisiyle e, hani kötü giden bir karşılaşma sonrası, üst üste kaybedilen maçlar sonrasında e, çok kötü Kötümser e, yorumlar var. Yani e, ama bu kadar enseyi karartmalılar mı? E, yani Fenerbahçe e, Beko takımı bu sezon artık iflah olmaz, o geçmiş sezonlarını çok aratır bir e, basketbol oynamaya devam edecek mi? Yoksa e, bu kadar da kötü bir takım aslında olmayacak mı? Sezon e, ilerlemesiyle birlikte e, bu takımda hala umut var mı? Ne dersiniz? Gökhan, senle başlayalım.
Evet, e, bu arada seste sorun var. Ben zaman zaman duymakta zorlanıyorum ama neden kaynaklandığını bilemiyorum. Benden mi yoksa genel bir sıkıntı mı? E, şimdi anladığım kadarıyla karşılık vereyim sana. E, yani Fenerbahçe'nin bu özgüven kaybına paralel olarak tabii rakipleri e, açısından baktığımızda da yani e, giderek kolay lokma e, çözülmeye müsait bir takım e, kimliğine kavuştuğunu gözlemliyoruz ki bu, bu gidişat kötü net bir şekilde. E, dolayısıyla buna e, dur diyebilecek e, bir hamle ne olabilir onu düşünüyorum. E, eldeki kadro ile yani e, oynamaya çalıştıkları sistemin bence e, arasında bir uçurum var gibi geliyor. Hani oyunculardan verim alma konusunda Fenerbahçe'nin e, sadece oyuncu yapısıyla alakalı değil, sistemsel de sıkıntıları olduğunu düşünmeye başladım açıkçası son iki maçtır. E, Euroleague'de oynadığı son iki maçtır.
Hı hı.
E, yani bu açıdan e, kısa vadede en azından sıkıntılı bir süreç beklediğini söyleyebiliriz Fenerbahçe'nin. Yani bu e, sıkıntıların kolay kolay e, öyle bir iki maçta düzelme ihtimali olmadığını düşünüyorum. Yapısal sıkıntıların en azından. Hani teknik taktik değişiklikle bazı hamleler yapılabilir. Bugün mesela üçüncü çeyreğin ortasında e, Murat Hocam'a da katılıyorum şimdi bu detaya girmeden şunu söyleyeyim. Yani gölge savunma yapıyor Fenerbahçe. E, net bir şekilde rakibin silahlarını durdurmaya yönelik işte bugünkü atıcıları mesela bir de maç içindeki gelişmelere de bakmak lazım. iki dört numarasından son derece üst düzey verim aldığı bir maçta rakibin e, buna yönelik bir hamle gözlemleyemedim ben açıkçası savunma anlamında. Yani Fenerbahçe bildiği gibi oynamaya devam ediyor. Maç ne şekilde seyrederse etsin. Barcelona maçında da böyleydi. Bu akşam da böyle. E, dolayısıyla sistemde bir revizyon gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Hocam,
Ee, yani e, olabilir tabii. De Colo'suz da yakalandılar.
yine zor sorular diyorsun.
Evet, evet, evet. E, De Colo'suz da e, yakalandılar biraz e, bu sürece. E, ve e, Barcelona hakikaten e, biraz sarstığını düşünüyorum e, Fenerbahçe Beko'nu. E, üstüne de gene İspanya deplasmanında e, üç dakika, yani dördüncü çeyrekten itibaren e, direnemediklerini görmek insanı üzüyor aslında. Yani direnç olsa yine kaybetseler e, ki bundan önceki maçlarda hep e, biz kaybedince genelde e, hani aralığı bekleyelim, benim hala fikrim böyle ama e, insan şunu bekliyor, bu tip e, durumlarda takım olarak bir isyan etme, e, takım olarak e, hücumda olmasa bile ki hücum müdafaa birbirine çok bitişik ama yine de bir sertlik yapmaları, bir şey direnmeleri, demin dediğim gibi isyan etmeleri o takımın iler, ilerisi için bir ışığı olduğunun göstergesi oluyor böyle durumlarda. Ama e, Fenerbahçe Beko'da deplasman maçları da arka arkaya gelmesinin de belki dezavantajı, fikstür dezavantajı ama bu e, isyanı görememenin verdiği bir umutsuzluk var hepimize aslında. E, yine de bu bulutlar dağılabilir. E, e, ben e, bir soruda benden seyircilerine gelsin o zaman diye ben başladığım bir şey yazıyorum tam bu sırada. Onu şuradan e, yazıyorum.
Evet.
Bir soruda benden seyircilere gelsin. Alex Perez e, şu an e, Fenerbahçe, hem yazıyorum hem söylüyorum. Fenerbahçe Beko'nun e, sistemini kurtarabilir mi? Sistemini kurtarabilir ben e, cevapları bekliyorum.
Güzel soru.
Evet, Perez acaba ne kadar etki eder? Bir de De Colo'nun dönü-, dönmesi söz konusu. Yani e, gerçi hem Barcelona hem de bu akşamki Baskonia karşılaşmalarında De Colo ne kadar e, fark ederdi ya da ne kadar fark ettirirdi e, bilemiyorum tabii. Ama e, Perez'le birlikte De Colo bu takımda bir takım şeyleri değiştirir mi diye soralım o zaman. E, bakalım seyircilerimiz ne, ne diyecek? E, bir soru da benden. Hayır, tabii ki kurtaramaz demiş Önder e, Merdan. Şebnem Nalburcu, Obra gelse kurtaramaz bu takımı demiş. E, hocam.
Ee, yani e, bilmiyorum Gökhan, sen ne diyeceksin? E, Perez konusunda düşüncen nedir?
Evet, Gökhan'ı bir dinleyelim.
Ya şimdi e, ben De Colo varken de Fenerbahçe'nin saha içinde gerçek bir lider, e, bütün takıma hakim bir oyuncu e, statüsünde var olduğunu düşünmüyordum zaten. O varken de e, bazı sıkıntılar söz konusuydu. E, yani De Colo bir lider ama Fenerbahçe takımının lideri mi bu tartışılır. Yani bu sezon, geçen sene de zaten Sloukas'la rol paylaşımları nedeniyle böyle bir analiz yapma fırsatı doğamamıştı bir türlü. Çünkü liderin hangisi olduğu netleşmemişti. Ama şimdi net lider De Colo diye başladığımız sezonda aslında onun da verim anlamında, takıma katkı anlamında e, çok net e, bu rolü üstlendiğini söyleyemeyeceğim. Perez ne katar? Yani Perez'in e, Euroleague oyuncusu olup olmadığı konusunu önce bir netleştirmemiz lazım. Kağıt üzerinde en azından. Onun için de bu önemli bir şans olacak belki de kendini bu platformda kanıtlamak adına.
Hı hı.
E, sonuçta dünyanın N B A'den sonra en büyük liginde e, boy gösterecek. E, dolayısıyla burada görmeden bir şey söylemek zor ama Bahçeşehir'deki performansından dem vuracak olursak, evet, takımda lider rolünü çok net bir şekilde sahaya yansıtan bir oyuncuydu. Ha, burada tabii e, De Colo döndükten sonra Perez'le uyumu nasıl olacak? Bu da ayrı e, bir şey nokta. Çünkü De Colo da, e, Perez de De Colo gibi topu elinde tutmayı çok seven, takımı bu şekilde yönetmeyi e, karakteristiğine sahip olan bir oyuncu. E, burada yine geçen sene yaşanan sıkıntılar yaşanabilir. Hani e, iyimser gözle bakacak olursak evet, skor opsiyonu açısından önemli bir artı değer katacaktır Fenerbahçe'ye düşünüyorum. Çünkü kısalardan aldığı verim konusunda Fenerbahçe'nin bu sene özellikle kısa rotasyonundan aldığı verim konusunda çok sıkıntılı olduğunu gözlemliyoruz. Mesela geçen hafta Veseli'yi e, burada eleştirdim vücut dili falan diye. Ama şimdi Melih'e bakıyorum bu akşam. E, Melih'te de yani e, oyuna girdiği süreçte çok da farklı bir e, ifade görmedim. Yani o da e, takımda şu an soyunduğu pozisyondan pek memnun değil anladığım kadarıyla. Rol oyuncusu olmayı pek kabullenebilmiş olduğunu gözlemleyemiyorum. Ee, hani geçen seneki rolden farklı bir role soyunmayı düşünüyordu diye tahmin ediyorum Melih ama sahadaki performansı itibarıyla da şu an o noktada değil açıkçası. E, şimdi öyle bir e, noktadayız ki mesela e, bu bugünkü maçın üçüncü çeyreğinin son bölümünde Fenerbahçe geri geldiği, momentumu ele geçirdiği süreçte e, son çeyreğe başlarken Melih'i ve Edi'yi sahaya attı Kokoşkov. E, bu iki oyuncu da mesela e, o ana kadar hiçbir şey üretememiş. Bir şekilde ondan, onlardan verim almak, ayağa kaldırmak için yaptığı bir hamle ama olmayacağını e, açıkçası ben burada izlerken, ilk üç çeyreği izlerken e, o fikre sahip olmuştum bile. Bu noktada da Kokoşkov'dan bu, e, bu hamlesini Kokoşkov'un tasvip etmiyorum. E, rakibin maçın sıcak ellerini e, işte Giedraitis'le Peters'ı bir şekilde sınırlama anlamında da hiçbir şey yapmamasını ya da yapamamasını e, yadırgıyorum. Yani iki noktada da e, bence bu gecenin fark yaratan hamleleri bir tarafta rakibin iki e, sıcak elini savunamama, bir tarafta da e, momentumu ele geçirmiş takımla çok oynamayı açıkçası e, tasvip etmediğimi söylemeliyim.
Hocam nedir cevapları, beğendiniz mi? Ne düşünüyorsunuz?
Ya ben Mert e, Bey vardı galiba. Ben onun gibi düşünüyorum aslında. Türkiye Ligi'nde belki Perez e, bir takım şeyleri kolaylaştırabilir ama e, Gökhan da değindi.
Hı hı.
E, yani Perez eğer e, savunma e, direncini yukarıya çekmezse e, EuroLeague gibi üst seviyede e, üst seviyedeki oyuncuların seviyesine Fenerbahçe'yi getirebilecek bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Fenerbahçe'de yani bizim gözümüz kimlere alıştı? En son Bogdanovic vardı. E, maçın sonunu biliyorduk ki Bogdanovic oynayacak veya Sloukas oynayacak. Şimdi e, bugün burada baktığımızda maçın kritik anlarında e, birisinin topu aldığında e, oh en sonunda e, işte X oyuncuya topu verdi Fenerbahçe ve şimdi ne olacağını biliyoruz diyeceğimiz bir sahne yok. Şimdi burada ikiye ayrılıyor. Ya böyle bir tane oyuncu transfer edecekler bu eksikliği görüp ki bu olacak gibi gözükmüyor. Çünkü e, bütçe dengesini de konuşmuştuk. Kokoşkov geldiğinde bazı oyuncuların e, yüksek kontratları devam ettiği için onlardan çıkmanın da bir maliyeti olacağından dolayı e, ana bütçenin e, sahip oyuncularla Fenerbahçe yoluna devam etti. E, şimdi burada eğer e, birisini alacakken Türkiye Ligi'nde e, Perez'e gidiyorsa, Bahçeşehir'in oyun kurucularından bir tanesi olan Perez'e gidiyorsa burada bizim zaten bütçe konusunu Fenerbahçe'nin çok ön planda tuttuğunu da göz önüne almamız gerektiğini düşünüyorum ben. Ama Perez'e gitmesinin ikinci bir sebebi de bir an önce bir hamle yapıp bir değişiklik yapmak istedikleri psikolojisi bence. E, oyun sisteminde Gökhan'ın dediği doğru, evet. E, bu sistem eğer olmuyorsa Euroleague'de bu sene geçiş senesi olabilir diyebilirler veya sistemde e, tak, yani bireysellikten çok takımın oynayabileceği bir düzene geçiş yapabilirler. O da sezon içinde bunu yapmak çok kolay değil. E, çünkü bunun için oyun zekası çok yüksek, tecrübesi çok yüksek oyuncular da gerekiyor. Dolayısıyla kendim soruyorum, kendim cevap veriyorum gibi oluyor ama e, hem bir yandan <laughs> Gökhan'ı dinledim, hem bir yandan işte Şebnem Hanım'ın e, özellikle bir e, kadın seyircimizin de e, bize basketbol anlamında birçok konuda benim de hemfikir olduğum şeyleri De Colo konusunda şu an hala e, pis eleştiririm dese de e, Şebnem Hanım yine de e, biraz gözlemlememiz gerektiğini düşünüyorum. De Colo kariyeri çok yüksek bir oyuncu ama Fenerbahçe Beko'yu nereye getireceğini, e, nasıl bir performans sergileyeceğini sezon boyunca gördükten sonra e, ben hani yorum yapmak isterim. E, burada tabii genelde hani bugün benim modum da düştü. Çünkü Fenerbahçe'nin hep bir isyan bekliyordum. E, o isyanı görememenin verdiği bir mod düşüklüğü var. Genelde seyircilerimize hep enerji verip ileriye bakmalarını isterken ben de bu arada benim farlarım da kısa farları dönüp biraz daha yakın yakın <laughs> yakın çukurlara bakmaya başladı. Eskiden hani ormanın derinliklerine bakmak için uzun farları yakıyordum. Bugün biraz akü aküde e, yani akü şarj gerektirdiği için e, <laughs> kısa farları açtım.
Evet.
E, benim diyeceğim bunlar. E, umut ederim. E, bundan sonraki süreçte e, her zaman görmeye alışık olduğumuz, e, mücadelesini hiçbir zaman vazgeçmeyen, zaman zaman da bize e, bu e, ekranlardan e, bunu e, stajla bahsettiğimiz Fenerbahçe Beko'yu tekrardan görmeye başlarız.
Kesinlikle e, senin e, şarjla ilgili, aküle ilgili problem var. Sevgili seyircilerimizin birçoğunun e, sigortaları <laughs> atmış durumda <laughs> bence.
<laughs>
Onlar da onun için e, tamamen kısalar bile sönmüş durumda Murat. E, şu anda e, yani dışarıyı görmekten e, maalesef e, mümkün değil durumdalar. E, ama e, şaka bir tarafa ya da espriler bir tarafa. Bugün e, EuroLeague'de e, çift maç haftasının ilk günüydü. E, iki temsilcimiz de bu akşam oynadı. Önce Anadolu Efes e, bir son dakika, son saniye e, maç sonu takımına mağlup oldu. E, tıpkı Fenerbahçe gibi e, kendi evinde Bayern Münih'e. Sonrasında Baskonia deplasmanında umutlanır gibi olduğumuz, başlangıcında umutlandığımız bir e, karşılaşmada Fenerbahçe Beko'da e, Baskonia karşısında seksen altı altmış sekiz mağlup oldu. Bizim de bütün gardımız, her şeyimiz düştü. E, dakikalarda yirmi beşi göstermeye başladı e, programda. E, artık toparlama vakti de geldi diyelim. E, artık e, çift maç haftasının ikinci maçlarını bekleyelim. Umutlarımızı o haftaya, e, daha doğrusu o maçlara tazeleyelim. Bakalım e, bu kez kazanma şansına sahip olabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. E, son sözleri alalım. Sevgili seyircilerimize de veda edelim. Bu arada e, Murat Hoca gitti. E, Gökhan, son sözlerini alalım.
<laughs> Düştü. Pilim bitiyor demişti Murat Hoca'nın pili bitti galiba, değil mi?
<laughs> Olabilir bak, vallahi Murat Hoca'nın pili bitmiş olabilir.
<laughs> Evet. Olabilir.
Hah, geliyor geliyor, yeniden geliyor.
Evet. Evet. Hı. Ee, şimdi
Bak o bizi duyuyor, gülüyor hatta. Sen devam et, ben alıyorum onu yayına.
<laughs> tamam. Evet. Yani Fenerbahçe'nin
Hocam tam bitti pilin. <laughs>
C S K maçını hatırlayacak olursak mesela oradan örnekleme yapayım. Ee, Fener Edi altı üçlük bulmuştu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Ama nasıl bulmuştu?
Evet.
Ee, kendisine hazırlanan pozisyonlarla o şutu, kendi şutunu yaratabilen bir oyuncu değil. Aynı şeyi e, yani Melih için de söyleyebiliriz. Mesela bu maçta ben hangi şutöre ne pozisyon hazırlandı çok merak ediyorum. Ben maç içinde öyle bir şey göremedim açıkçası. Kendi şutunu yaratan Bobby iki tane üçlük soktu. Ee, yine bir de pozisyon e, icabı Pierre boşta kalmıştı. Ee, iki tane üçlükte o buldu. Başka bir yani e, şutörlere hazırlanan pozisyon anlamında Fenerbahçe'nin hiçbir şey yaratamadığını da görüyoruz. Yani sistem derken bunu kastediyorum. Yani Fenerbahçe'nin e, bu sene karmaşık bir sistemi var. Yani çözemiyorum ben açıkçası. Maçtan maça değişkenlik gösteren ama son iki maçtır da e, özgüven kaybıyla birlikte e, Fenerbahçe kimliğinden uzaklaşmaya başladığını görüyoruz. E, son yıllarda alışık olduğumuz, izlemeye alıştığımız o savaşçı görüntüsünü e, bir şekilde maçın içinde kaldığı, kaybetse de En azından başa baş bir oyun sonunda kaybettiği o mücadeleci ruhunu yitirmeye başladığını görüyoruz ki üzücü olan bu. Toparlar mı? Ee, evet toparlayabilir ama sistemsel dokunuşlar gerektirdiği de ortada bu toparlanmanın.
Hadi bakalım göreceğiz diyelim. Ee, şurada e, Real Madrid karşılaşması biraz fazla e, korku vermiş gibi görünüyor.
Evet.
Şebnem Hanım e, ben Real Madrid dersine katılmayacağım diyor, rapor alacağım demiş. E, Murat Özyer ne der demiş, Perez de Colon'un yükünü alır mı diye e, sormuş e, Hüseyin Metin. E, ve biz de programı e, Murat Hoca'nın e, yükü alır mı, almaz mı sorusuna vereceği kısa cevapla tamamlayalım diyorum.
Ee, ben çok ümitli değilim diyeyim. Kısa cevabım bu. Ama e, Gökhan'ın e, vurguladığı konunun altını ben tekrar tekrar çizmek istiyorum. Maçlar kazanılıyor, kaybediliyor. Evet, burada ders konusu e, esprili bir şekilde de e, konuşuluyor ama e, biz e, Fenerbahçe Beko'yu görmek istediğimiz şey sonuçtan bağımsız olarak mücadele yönünü ön plana çıkarması tekrardan ki e, bu sene böyle maçlar gördük. Gökhan da bahsetti. Bu Fenerbahçe Beko'ya başka şeyler kazandıracaktır e, süreç içerisinde. Umut ediyorum Real Madrid maçından başlayarak e, kafalarını dik tutarak iyi bir mücadeleyle e, bizi bu ekranlardan olumlu şeyler konuşturmak için e, uzun farlarını, farlarımızı yaktırmaya e, bizi zorlarlar.
İnşallah.
Peki. E, umuyoruz öyle olur. E, Real Madrid maçı bunun ilk maçı olsun e, dileğimiz var. E, ikide sıfır yaptık. Çift maç haftasının ilk maçlarında e, ikide iki yap- yapabilir miyiz? Neden olmasın? Zor görünüyor ama neden olmasın diyoruz. Hem Gökhan Türe'ye hem Murat Özyer'e çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, biz yine huzurlarınızda olacağız Playmaker ekibi olarak. Şimdilik e, hoşça kalın diyoruz e, sevgili seyirciler. Çıkarken beğenmeyi de unutmayın diyoruz. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.